Size isnat edilen suçun mahiyetinin farkında mısınız?
Ben bir yola girdiğimde sonunu hesap ederim. Her şeyin farkındayım Sayın Mahkeme Reisi.
O vakit anlatın, biz de bilelim. Neden yaptınız?
Siz hiç kaybeden birisine rastladınız mı Sayın Mahkeme Reisi? Ben umudumu kaybettim. İnanın şan, şöhret, para pul kaybetmeye benzemez. Bir kere güneş sönerse geriye dönüş yok artık.
Duruşmalar edebiyatla değil, delillerle yürür Mahir Kara. Suçunuzu kabul ediyorsunuz o zaman.
Evet.
Meşguliyetinizin kabadayılık olduğunu da kabul ediyorsunuz o zaman.
Evet.
Hakkınızdaki karar açıklanmadan evvel son sözünüz var mı?
Allah kimseyi canıyla sınamasın. Artık analar ağlamasın. Karadayı'nın son sözü şu diye geçsin defterlerinize. Artık güçlüler değil, haklılar kazansın. Ben anladım ki ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?